Hayalini gerçekleştiriyor derken hayali kokoreç yemek mi?
Bu nasıl video ya?
Yer misiniz moruk? Tam kokoreç ısırarak.
Yerim.
Hiç.
Götüm.
Hiç içinden geçerim.
Aynı, aynı saniyede aynı saniyede kusarım.
Yerim abi.
Ben kokoreç yaptırırken kokoreçi nasıl yiyorum biliyor musunuz? İçindeki beyaz yağ var ya, orayı komple çıkarttırıyorum.
Yok abi sen gerçekten ge-
Yok yok yok.
Baban gay amına kodumun çocuğu, ne alakası var şimdi geylikle?
Yok abi. İçinde beyazlığı amına koyayım
Rahatsız oluyor.
Abi,
olmadan kokoreç ne yiyorsun sen o zaman?
Ya.
Ha, doğru
Kokoreç yiyorum diye gezme abi o zaman.
Kokoreç dediğin acıkın boklu olur.
Aynen.
Oğlum bir şey
Kokuyu alacaksın.
Bence de abi kokacak o ya.
Ya ne ala abi ne alakası var şimdi kokoreçin, yani o beyazını sevmiyorum diye.
Abi bok kokacak.
Abi ya yemeyeceksin ya da
Oğlum
Ya abartmayın.
Ya size ne amına ya
niye o zaman amına Git o zaman amına koyayım köfte ekmek ye orospu çocuğu.
Abi yemeyeceksin beyaz önemli.
Niye amına koyayım kokoreç yiyorsun? Git de bana bana yarım ekmek sucuk yapın, acının içine de acıkın tavuk atın da amına koyayım o zaman.
Ulan- Şey Umur abi şey yapıyor değil mi? Artistik yapıyordur ben kokoreç yiyorum falan. Yiyemiyorum.
Lan kokoreçte niye artistlik yapayım?
Ya ben kokoreç yiyor amına koyayım. Kokoreç yiyor, domates biber var içinde amına koyayım. Üç parça kıyma atıyorlar bunu.
Midyenin içinden bir şeyler çıkarıyordur Ataberk abi.
Harbiden.
Oğlum Ataberk midye yerken o midyeyi alıyor, pirinci yiyor pilav niyetine.
Bu şakaydı değil mi son söylenen?
Çok sinirlendim bak şu an.
şakaydı.
Kokoreç benim kırmızı çizgim abi.
Tamam, bence de.
Kanka şu an var ya annenle alakalı beş bin tane şaka geçiyor da yapmayacağım.
Yok, yok, yapma. Boş ver çünkü yani yapacak bir şey yok.
Yok yani, frenliyor.
Sen amına koydun.
Birazdan G T A var. Birazdan G T A var.
G T A'da G T A'da ananı sikeceğim senin bak görürsün.
G T A'ya Bekle G T A'da.
Neler oluyor G T A'da ama? G T A'da
Ama Umur abi seni de sikerim, bu adama çok yüklendin.
Oo, nasıl elli milyar götüne girdi orospunun çocuğu.
Hayda.
Beyler şu anda ekranda bir kokoreç görüntüsü var ve birbirimize sövüyoruz. Yayın çok başka yerlere gidiyor amına koyayım.
Senin hayalin ne amına kodumun çük kafalı Japon askeri? Biliyorum Diyarbakırlı diye öyle diyorsun.
Orası da böyle küçük.
Sen git anca üç santimleri savun.
Midyeci Ahmet e, Mardinlidir. Ayrıca hayali kokoreç yemek, evet. Ben de tam kokoreçi sikmek isterdim.
Ya
Bu adam taş çatlasın on sene daha yaşar.
Taş çatlamazsa kaç sene yaşar kan?
Komik misin amına koydum?
Ne diyorsun, kafasını sikti.
Lan şurada önemli mevzular konuşuyoruz. İlla birbirimize küfür
Önemli mevzuya bak amına koyayım.
Midyeci Ahmet çok önemli değil mi? Amına koyayım. Türkiye'nin en önemli şeyi yani. Amında fırıldak gibi döndü.
<laughs> Amında fırıldak gibi döndüm ya sana. Abi tamam da bu da böyle yenmez ya.
Abi böyle gel, yemez misin böyle?
Yarram, önemli tabii.
Nasıl yenir biliyor musun?
Böyle hiç yemedim. Onun sebebini söyleyeyim. Pahalı diye.
Yarram önemli tabii, bu adam olmasa kimden midye yiyeceğiz? Bacının <laughs> amından midye mi fışkırıyor?
Adam olmasa kimden midye yiyeceğiz? Bacının amından midye mi fışkırıyor?
Lan götüne yarrağı mı soktun? Bu adam dışında midye satan mı yok piyasada? Çıkayım şimdi evden, sana adım başım midyeci.
Kardeş bu adam sana çok bilenmiş, aman evden çıkma, sen çıkınca evine girer bacını siker.
Abart abart. İyice abart amına koyayım.
Ahmet abi benimkini de ye ya, bu yara kim yiyecek?
Bir sunumu da yeme, bırak kalsın. Bu nasıl mide? Esenler otogarı gibi amına koyayım.
Biz gittik.
Çok iştahlı Ahmet abi.
Ben kokoreç ve her türlü sakatata bayılırım. Bunun başarılı olduğunu söyleyemem. Hatta iyi bile denemez. Tadı bulaşık suyu gibi. Kokoreçte olan aroma burada yok. Herhalde bağırsakları deterjan ile yıkıyor, anlamadım. Tavsiye etmem.
Sen kesin kokoreççi Arif ustasın amına koyayım. Bilerek sahte hesap almışsın. Yakaladım seni amına çaktım. İkiniz de satıyorsunuz. Ekmek arası bok. Neyin rakibi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Rezil herifler. Utanıyorum sizden ve yemeklerinizden. üç yıldır eşimle İsveç'teyim. Burada yasak. İnsan hayatına, sağlığına saygı var çünkü.
Ananı Stockholm'de sikeyim senin o zaman. Amına koyduğuma bak ya. Yani gelmişim ne aşağılıyorsun bizi amına koyayım.
Bir kere yese var ya,
Senin o karnı var ya.
Ne diyor oğlum bu karını Vikingler siksin ne amına. Ha bu ona diyor. Ona diyor evet, evet. İsveç'te yaşayana diyor bunu.
Karnı. Vikingler siksin. Amına koyduğum. Aklın başına gelir. Konuşmalara bak konuşmalara. Noktalar falan. Avrupa beyefendisi olmuş bacısını atla kaçırdım.
Midyeci Ahmet'in sadece midyeleri güzel. Kokoreç yiyecekseniz Eminönü Kral Kokoreç'ten başkası yalan.
Bu arada Umur sen de aynısını söylemiştin. Midyeci Ahmet'in kokoreçini sen de beğenmemiştin.
Evet.
Ben de beğenmedim vallahi, doğru.
Ben de beğenmedim.
Ama midyede de
Ben
Midye hele soslu midyesi var ya siker.
Türkiye'nin en iyisi.
Ay.
Gerçekten bak Allah var. Midyede gerçekten hani böyle büyük markalar büyüdükçe tat falan bozar ya. Midyeci Ahmet'te o yok.
Abi Yasin de güzel ama.
Yasin de güzel ama Midyeci Ahmet gerçekten bir.
Bence de.
Soslu midye sıcak sıcak ya.
Amcık yiyecekseniz Erdal Hazır'ın bacısının amcığını yiyin. Başka amcık yalan. on üç
Orospu çocuğu ya.
yaşında velitlere bakın. Her cümlenin sonunda küfür. Gökten bacaklar sizi.
<laughs> Başkası yalan diyor ya.
Bakın bacıma küfür edildi. Tam sikiler. Bakın küfür eden herkes bir gram erkekseniz yarın Beşiktaş Midyeci Ahmet'te buluşup kapışalım.
Hem midye yeriz hem birbirimize anasını.
Ben gelmiyorum amına koyayım. Ama buradan şunu diyeyim. Bacının amına midyeci Ahmet'inki girsin. Tam kokoreç girsin amına koyayım. Sürün amcık ağızlı.
Benim ayağım titriyor. Seni görmeyeyim oğlum, bir yerde görmeyeyim.
Sansar seni.
Elim, elim ayağım titriyor diye.
Kısa zamanda büyük bir hastalığa yakalanacak. Bakın görün.
Yalnız ne acıktırdı ananı sikeyim burada bunu izliyoruz, bir yandan
Evet,
harbiden
gülüyoruz.
Canım kokoreç.
Volkan sikik.
Ne midyeci Ahmet.
Abi senin kalbin bile bok bağlamıştır. Git bir temizle. O kadar param var. Yedinci şubeyi açtın amına koyayım.
Çakma Nusret.
Ne oldu kardeş? Nusret mi çakıyor? Nusret çakma lan adama, götünden sikme.
Bu adam günde en az beş posta sıçıyordur amına koyayım.
Adını mı unutuyorsun da koluna yazdın?
Midyeci Ahmet yazıyor ya kolda. Midyeci Ahmet yazıyor kolda, dövme var amına koy.
Kardeş bu adam tam fırlama. Adını soranlara kolunu gösteriyor.
Ağzım sulandı.
İnsan değil, canavar, yaratıkımsı. O değil de bu adamın sikine büyüktür lan.
Ne alaka? Ya, ne alaka?
Kanka acaba bizi izleyenler böyle muhabbet ediyor mudur ya?
Konu oraya nasıl geldi ama?
Ha, düşünsene kanka, sence Ataberk Doğan'ınki ne kadar Umur'unki tahmin.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir tane yavşak var. Bana devamlı Insta D M'den yazıyor.
Ne diye?
Ataberk Doğan'ın kim büyüktür? Umur Afan'ın kimi? Ataberk Doğan'ın kim büyüktür? Yok başka bir ünlünün kimi? İsim yazıyor böyle.
Tövbe estağfurullah. Ya ne bileyim ben, çünkü biz hani çocukken şey yapardık, acaba Cem Yılmaz'ın kimi daha büyük yoksa <laughs> şey falan.
Aynen o da bana öyle yazıyor ama.
Bok yolunu yiyor. Yakında bok yoluna gider.
Of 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 Ahmet abi of, beni sikme sözüm vardı, sikme la of.
Ya abi.
Abi, abi afiyet olsun. Biraz sonra tuvalete gidip sıçtın mı bir teneke sıçarsın.
Vay hayvan, vay görgüsüz ipne.
Ben hayatımda hiç kokoreç yemedim.
Ay.
Kokoreç öyle hemen yenmez. Önce kokoreçe benzer bir şey yemelisin. Mesela yarrağım.
Abi bunu şuradan...
Orospu çocuğu.
Recep Baba. Abi benimkinden kızarsa Amerikan hesap.
Ahmet abi ya, şöyle bakıyorum da senin yarrağın kesin kalın ve damarlıdır ha.
Abi delireceğim.
Al benim kolumu ye, al.
Bunu yemek için kasiyere ne diyeceğiz?
Bir porsiyon Ahmet'in yarrağı diyeceksin güzel kardeşim.
Sikerim belanı ha. Ben öyle küfürlü konuşma.
Tam mal bu ya.
Yakında ölür. Allah korusun inşallah. Hadi bakalım. Öl la Ahmet.
Açıkçası Ahmet abi gibi olmak isterdim.
Ahmet abi her güldüğünde sikim kalkıyor. Çok seksi gülüşün.
Oğlum bunlar harbi psycho ya neler.
Abi sana bir adres veriyorum, orada bir midyeci Ahmet aç. Kız kardeşimin kıllı amı.
Ya.
Abi çok seviyor seni, oraya da açar mısın?
Ahmet abi yaramın başına su açsana.
Abi yeter artık.
Afrika'ya da bir
Oğlum kafayı yiyeceğim, siz amcık mısınız ya?
şube bekleriz.
Afrikalı zencileri ben amına tırmansın.
Aga bu adam Nusret'e geçer demedi demeyin.
Ulan, ulan Nusret Beyoncé'yi sikiyor, Diddy ile iş yapıyor, fifty Cent'in adamı neyine geçiyor, yarramın kafası.
Ankara istiyor.
Ankara'da deniz yok, midyeyi nereden topluyorsun? Gereksiz.
Milletin anasının amından toplarız midyeyi, sorun yok. Sen var ya.
Şubeleşmek kurumsallığı gerektirir. Dijital entegrasyonu olmamış kurumsallığın ömrü uzun olmaz. Gmail yerine kendi domaininizi kullanmakla başlayın. Sevgiler.
Ya siktir git. Amına koyayım şeyin içinde.
Cevap ne gelecek acaba buna?
Evet buna gelen cevabı.
Evet, geliyor.
Ya sen ne diyorsun amına koyayım? Adam ekmek arası bok satıyor. Siktir git.
Allah hepimize kokoreç yemeyi nasip etsin. Bazı yerlerde yok, o yüzden.
İleride zengin olursam ekmeksiz kokoreç yiyeceğim.
Aga be.
Ben bu arkadaşı garip bir şekilde itici buluyorum. Neden?
Şu adamın karşısına çıksan yarrağını bir dayısı alnının çatına böyle diyebileceğim mi acaba?
O kokoreççi değil, midyeci ve kokoreç padişahı. Yaranın şahrasın namın yürüsün reis.
Yaran şahlansın namın yürüsün ne ya?
Abi ne güzel konuşuyorsun öyle. Tatlı dilli. Ağzına alıyorsun o kokoreçi. Çok güzel, devam et. Oo.
Ahmet abi bak, yemin ederim sıç tabağa çatal bıçak dalarım. Ah be, götümden kanlar aksın. Eli delilercesine sik. O tam kokoreç gibi yarrağını sok.
Ya bırak odumun çocukları, deli misiniz siz ya?
İçine ses eden şerefsiz. Erhan öttür brrr amına koyayım Erhan.
Oğlum bu adama niye böyle yani niye böyle şeyler de yazılıyor bu adama bu adama? Ya ben mesela istemem benim midyeci Ahmet siksin usta.
Yani ben de istemem.
Yani
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ataberk Hayır yani düşünsene.
Ama demek ki isteyenler var.
Ne bileyim.
Ay Ahmet Bey'in siki nasıl acaba?
<laughs> Ya siktir ya.
Bir de pantolonu bir indiriyorsun, siki yok, tam kokoreç var. Siki yerine. <laughs> Yine de yalarım, o ayrı.
Come to Los Angeles, Ahmet. Fuck me and good. I don't kokoreç.
Reis seninle midye yeme yarışması yapalım. Kaybeder.
Ya oğlum yeter amına koyayım ya.
Oha.
Ananızın amı yani tamam bazı şeyler komik de bazı yani ya iğrençleşmenin de anlamı yok ya.
Bu delileri ya.
Olay başka yere gitmiş ama.
Abi ben kendimi sana siktiririm. Ya oğlum siktirin gidin manyaklaşmayın chat amına koyayım ya. Ne oldu iç, içe vurumunuz mu bu amına koyayım? Geldi burada gördünüz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Rahatladınız mı amına koyayım? Kadir on ikinci ayın kutlu olsun kardeşim. Allah Allah.
Ahmet abimin siki.
Ya ne devam ya bırak amına koyayım işin sonu kötü yerlere gidiyor.
Belki de yok ha.
Olive ne yaptın amına koyayım? Yine asılıp asılıp bütün izlediğim videoları koydun mu? <laughs> Hayret düzgün kapak koymuş yine bu sefer. Ama illa bir kız koyacak yanıma amına koyayım. Bakalım Poliv dün gece nelere asılıp <laughs> video yapmış.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Serkan beşinci ayın kutlu olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı,